Şu meseleyi konuşmak istiyorum. Öncelikle bana bu videoyu atan 150 milyon insana <laughs> ama benim abartı seviyesi. 150 milyon insana çok teşekkür ediyorum. Beni Madilik Başkanı ve elçisi seçtiğiniz için. Ve bunu yorum yap, bu konuda yorum yap diye çok fazla geldiği için bunu da yorum yapayım da aradan çıksın istiyorum. Öyle başlayalım istiyorum quiz'e. Öncelikle bilmeyenler için şöyle bir izleyelim.
Kurgu mu gerçek mi sevgin, komedi filmi bizden ciddi. Sakla pençeni dur bir canım ya da akşamı bekle kalsan.
Şimdi öncelikle bilmeyenler için biliyorsunuz ki Big Five ikinci sezon hazırlık sezonundaki kızlar Durma performansını eline bakarak okuyorlar. Ve Zoktay da kendi amatör lansmanlarında Durma şarkısı çalınca o da onlara böyle bir elinden okuyormuş gibi gönderme yapıyor. Bunu hani bana madilik diye atmışlar ama ben bunu madilik olarak görmüyorum. Bence çok tatlı bir gönderme olarak görüyorum. Bu birazcık şey de demek. Bak sizi izliyoruz. Hani Big Five izliyoruz, görüyoruz. Ve bizim şarkımızı elinize bakarak okudunuz. Hani o da tatlış bir gönderme yapıyor diye yorumladım ben. Hiç böyle şey, nasıl söyleyeyim? Böyle madilik olarak algılamadım bunu. Hani bu chatte madilik olarak algılayanlar var mı? Yani böyle kötülük, böyle bir laf sokma gibi algılayanlar. <laughs> Yani Zoktay zaten çok seviliyor öyle. Ama kızı nasıl linçlemişler biliyor musun? Ay siz de Big Five yarışmasındaydınız. Ne oldunuz da kızlara laf sokuyorsunuz falan. Böyle bir sürü kıza deli gibi. Madiliktir madilik kalacak. <laughs> Dora. <laughs> Harika yapmış. Çok da iyi yapmış. Bence tatlış bir hareket olarak yapmış. Şaka yapıyordu. Evet. Bu arada Zoktay zaten şeyden, Instagram'dan açıklama yaptı. Durun onu bulayım. Onu şöyle yazmış. Demiş ki: Canlarım, Durma rapiyle ilgili kızları tiye almıyorum tabii ki. Şaka yapıyorum. Aramızdaki küçük şakaların yanlış anlaşılmasını istemem. Hepsini de çok seviyor ve destekliyorum diye de Zoktay zaten açıklama yaptı dün. O yüzden de hani dün hani şey yapmadım yani. Yapmadım yani. Öyle yani.